Hocam, hokeyde süreç şu anda nasıl ilerliyor?
E, Muğla'da bu yıl Hokey Yerel Ligi'ni oluşturduk. E, Gençlik Spor İl Müdürümüz Kazım Açıkbaş'ın desteğiyle. E, dört takım katılıyor. E, Kaltun Madransu, Muğla Hokey, ardından e, Coldwell Banker, Egemen, e, Ege Yıldızları, sonra Yatağan Olimpik, e, Köyceğiz, e, Göl Spor Kulüpleri arasında geçiyor yerel ligimiz. Şu an e, her hafta e, iki maç oynanıyor. E, şu an e, Köyceğiz e, Göl Spor'la Coldwell e, e, Banker Egemen takımları e, lider konumda. E, ilk devresi sona erdi e, ligimizin. İkinci devresi de başlayacak. E, bu liglerimizde hem e, federasyonun düzenleyeceği Türkiye Kadınlar Hokey Süper Liglerine e, hazırlanıyoruz. Yani e, ilde de e, oyuncularımız maç yapmadan gitmiyorlar. E, yani e, burada kazandıkları te- tecrübelerin, e, burada kazandıkları deneyimlerin meyvelerini e, Türkiye Hokey Süper Liglerinde alacağız. E, bu yıl Türkiye, e, geçen yıl Türkiye Kadınlar Hokey Süper Lig şampiyonu biliyorsunuz bizim e, Ege Yıldızları Spor Kulübümüz e, kazandı Türkiye Süper Ligi'ni. Litvanya'da Avrupa Kupası'nda e, Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde ülkemizi temsil edecek e, Ege Yıldızları Spor Kulübü. E, hem o takımın e, bu ligde olması hem de e, Türkiye Süper Ligi'nde bulunan yine Köyceğiz e, Balı, Köyceğiz Göl Spor Kulübümüzün e, ligde olması ligimizin kalitesini de art- artırıyor. Yani Muğla Ligi'nde iki kadın Süper Lig takımı yer alıyor. E, hem de e, Türkiye Süper Ligi'ne bir hazırlık e, olması anlamıyla e, büyük bir önem taşıyor. Ben e, desteklerinden ötürü e, Merkez T V'ye ve İlker Cömert'e teşekkür ederim. E, tüm destekçilerimize Kaltun Madransu, Coldwell Banker Egemen, e, ardından Muğla Büyükşehir Belediyesi, Muğla Gençlik Spor İl Müdürümüz Kazım Açıkbaş, Muğla Valimiz İdris Akbıyık'a, e, tüm destekleyenlere e, teşekkür ediyorum.
Merhabalar öncelikle. Benim adım Aleyna Başbuğ, yirmi yaşındayım. Ege Yıldızları Spor Kulübü takım kaptanıyım. Geçen yıl gel, bildiğiniz gibi Süper Lig'de şampiyon olduk. Bu yıl şey, kendi ülkemizi temsil etmek için Litvanya'ya gideceğiz. Burada da yerellik yapmış Serkan hocamız ve Kazım Açıkbaş hocamız. Onlara özellikle teşekkür ediyorum. Çünkü bu bizim için çok gerçekten hem özel hem de güzel bir şey oldu. Takımlara da çok teşekkür ediyorum katıldıkları için. Başarılar diliyorum.
Ben Aleyna. Ablalarımızın arkasından geliyoruz. Ben de Ege Yıldızları'nda oynuyorum. Süper Lig'de ben de oynuyorum ablalarımla beraber. Onların altyapısındayız. Şu an on sekiz kategorisinde oynuyorum. Geçen sene U on altıda milli takımda oynadım. Türkiye şampiyonu olduk.
Böyle ablamızın arkasından geliyoruz biz de. Muğla Yerel Ligi yapıyoruz şu anda. Ablalarımızı yendik. Onları yendik yani. <laughs> Böyle.
Sevgili seyirciler, iki tane genç sporcumuzla beraberiz. İkisi de hokeyde gayet başarılılar. Sizi tanıyabilir miyiz öncelikle?
İsmim Belinay, soyadım Karabulut. Ee, Köyceğiz takımında oynuyorum. Hokeye de daha başlayalı bir sene falan anca olmuştur.
Ee, Adım Gizem, soyadım Bilgin. Ee, hokeye başlayalı üç yıl kadar oldu. Köyceğiz takımında oynuyorum.
Harikasınız. Şu anda bir bugün maç gerçekleştirdiniz. Siz de bu maçta yer aldınız. Maç nasıl geçti? Nasıl devam ediyor? Hokey seviyor musunuz?
Hokeyi seviyorum öncelikle. Maç da çok güzel geçti.
Ee, ben de hokeyi çok seviyorum. Ee, bence maç çok çekişmeli ve güzel geçti.